Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta köyün en büyük evini yaptık arkadaşlar ve muhteşem şekilde artık evimizde daha da güzel yaşamaya başlayabiliriz. Muhteşem şekilde bütün malzemelerle köylü evinin en büyük halini yaptık arkadaşlar ve artık bu ev bizim. <laughs> Gördüğünüz gibi burada çiçeklerimiz var ve buradan içeriye artık hemen hızlı bir şekilde girebiliyoruz. Burada fırınlarımız, sandıklarımızı koyduk arkadaşlar. Şuradan da yukarı kata çıktığımız anda bir tane yatağımız ve sandıklarımız var ve burada da bir tane balkonumuz var, bakın. Oo, çok iyi gerçekten. <laughs> Şimdi fırınımızda en son arkadaşlar kömürlerimizi koymuştuk ve elmaslarımızın hepsini toplamıştık. Olamaz, bir dakika. Oo, fırınların içi bomboş. Bütün kömürler toplanmış. Aha. Elmaslar da yok. Hırsız yine gelmiş arkadaşlar ve bütün elmasları çalmış. Ah be, kapıya kilit koymayı unuttuk. Aynen, kapıya bir tane kilit koysaydık belki giremezdi arkadaşlar ama hırsıza yine yakalanmışız. Ne yapacağız şimdi? Hırsızın kim olduğunu yakalarsak o zaman çok iyi olabilir. Bakalım hırsız kimmiş arkadaşlar. Bunun için çok iyi bir taktik biliyorum. O zaman hırsız sürekli geliyorsa arkadaşlar köylülerden hangisinin geldiğini anlayabilmek için, hangi köylünün geldiğini anlamak için merdivenin altına gizli bir tane ev yapacağız ve yaptığımız gizli ev sayesinde o bizi görmeyecek ama biz onu görebileceğiz ve böylece hangi köylünün olduğunu hemen anlayabileceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde gizli yerimizi yapmak için şu merdivenleri kırmaya başlıyorum arkadaşlar ve bu merdivenleri kırdığımız anda artık arka tarafına boşluk yapacağız ve merdivenin altına yaşam sığınak yapacağız. Böylece beklemeye başlayacağız. Bakalım bir gün hırsız tekrar geldiğinde evet hangisi olduğunu anlayacağız. Şimdi hızlı bir şekilde şurayı tamamen kırmaya başarırsak arkadaşlar içeriği tamamen boşaltacağız ve gizli oda yapacağız kendimize ve burada yaşayacağız. Hazır mısınız? Güzel bir tane sığınak yapabilecek miyiz merdivenin altına? Evet, şöyle iki tane daha kırmamız kaldı arkadaşlar sadece. Kırıl kırıl kırıl, hemen bitmeni istiyorum. Çünkü bir an önce evimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Evet, üç tane daha yapacağız şöyle ve bitti. Oo, sonunda. Şimdi arkadaşlar şurası kalmış sadece. Şurayı bir kıralım. Aynen, daha varmış. Şurayı da kırdığımız anda işlem tamamdır. Evet, burayı da şöyle kıracağız. Şimdi burayı kırdığımıza göre arkadaşlar çok güzel bir şekilde şuraya bir tane, şuraya yapalım hatta. Şöyle bir tane şundan koyalım ki buraya malzeme getireceğiz. Yukarıdaki sandığımızın içine arkadaşlar şuraya şu ağaçlarımızı bir koyalım. Belki lazım olur. Evet, buraya koyacağız. Hemen hızlı bir şekilde ev yapmak için sığınak malzemelerimizin hepsini getirmeye başlayalım. Çok iyi. Evimizi şimdi yerine hazırladık arkadaşlar ve malzemelerimizi getiriyoruz. Devasa çok güzel bir evimiz var ve hırsızlardan kurtulmak için de gizli bir sığınak yaptık. Şimdi hızlıca ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce bir tane şöyle gördüğünüz gibi duvara dizmek istiyorum. Çünkü bu sayede artık hırsız bizi hiçbir türlü göremeyecek. Gördüğünüz gibi burayı dizdiğimiz anda artık burası duvar şeklinde görünüyor ve arkası hiçbir türlü görünmüyor. Ama biz içeriden gizli sığınağımızdan baktığımız anda dışarıda kim geldi kim gitti hepsini göreceğiz. Evet, şimdi şurayı kırmamız gerekiyor. Buraya bir tane kapı yapmak istiyorum artık. Evet, hatta bir dakika. Şurayı şöyle bir tamamlayalım arkadaşlar ondan sonra. Evet, iki tane üç. Şimdi şurayı tekrar kıracağız.
Deneyelim bakalım. Oo, burayı tamamladık. Şimdi çatıya kadar tamamlamadan önce arkadaşlar şuraya bir tane de gizli kapı koymak istiyorum. Evet. Bir dakika, dışarıdan koyalım ama. Evet, şuradan koyalım şöyle. Oo, her şey tamam. Artık içeriden hiçbir türlü görünmez. Şurayı açtığımız anda gizli bir kapı. Kapattığımız anda burası kapı arkadaşlar. Buradan biz dışarıyı her türlü görebiliyoruz. Burayı da açıp kapattığımız anda dışarıdan gelen hırsız buradan girdiği anda bizi hiçbir türlü anlayamayacak. Aslında biz bu duvarın arkasındayız. Şimdi içeri tekrar girdikten sonra şu çatıyı tamamlaması kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde şu çatıyı bir tamamlayalım arkadaşlar. Duvar işimiz bitsin. Daha sonra evimizi bitirmesi kalacak. Gerçekten sizinle birlikte çok gizli bir sığınak yapıyorum şu anda. Bakalım bir tane daha. Evet, ta- sadece yukarıya kadar tamamlaması kaldı. Hepsini tamamladığımız anda artık duvarımız bitmiş demektir. Deneyelim bakalım. Şimdi içeride gördüğünüz gibi her şey çok belli arkadaşlar. Burada cam var. Dışarıyı her türlü seyredebiliyoruz. Burada gizli kapımız var. Her yer belli. Ama dışarıdan içeriye girdiğimiz anda şu anda içeride bir ev olduğunu anlamak mümkün değil. Gördüğünüz gibi burası gizli bir duvar. Ve buradan hiçbir türlü içerisi görünmüyor ve şurada bir tane gizli kapı var gördüğünüz gibi. Bakın burası. Evet, içeri girdiğimiz anda ama sanki hiç duvar yokmuş gibi. O zaman yaşayacağımız sığınağımızı yapalım çünkü hırsızın ne zaman geleceği belli değil arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Kendimize bir tane sığınağımızı bir hazırlayalım, beklemeye başlayalım. Evet, sığınağımızı ilk önce bir hazırlayalım hemen. Çok iyi arkadaşlar, bir tane sığınak yapacağız ve ondan sonrası artık beklemek. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Çünkü burada yaşamamız be- belli bir süre uzun da sürebilir. Belki hemen de bitebilir. Hırsızın ne zaman geleceğine bağlı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde biz kendimizi garanti altına alalım. Bütün yaşam alanımızı buraya bir kuralım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kendimiz garantide olalım. Evet, üç tane buraya bir tane dolap koyalım. Çok iyi. Mutfağımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendimize bir tane de burada beklerken yemek yiyip acıkmamamız için şöyle bir masa koyalım arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Şimdi mutfağımız hazır. Gördüğünüz gibi meyvelerimizi şuraya koyalım. Acıktığımızda yiyeceğiz. Evet, burada çünkü ne zaman geleceği belli değil. Ve şu anda hala arkadaşlar gördüğünüz gibi gündüzün tam ortasındayız. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar evimizi yapmaya devam edelim. Şuraya bir tane yatak koyabiliriz. Yatağımızı bir tane koyalım böyle. Evet, buraya bir tane yatak koydum arkadaşlar. Şuraya televizyon koymak istiyorum. bir, iki ve üç. Aynen, televizyonumuzu da koyalım arkadaşlar. Çünkü burada beklerken sıkılabiliriz. Evet, şimdi koltuğumuz hazır. Her şeyimiz hazır. Dolabımızı koyacağız arkadaşlar. Ondan önce şuraya bir tane şöyle balığımızı koyalım. Aynen, çok iyi olur. Saatimizi koyalım. Zamanın ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Evet, çok güzel bir şekilde şu kitaplıklarımızı şuraya bir dizelim. Muhteşem bir gizli sığınak yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Şuraya hızlı bir şekilde elbise dolabımızı koyacağız. Kitaplığımızı buraya bir tane koyalım arkadaşlar ve beklerken içmek için kahvemizi buraya koyalım. Takımlarımızı da şuraya şöyle koyabiliriz. Çok iyi. Gördüğünüz gibi şu anda her şeyimiz tamamen güzel gidiyor arkadaşlar. Sadece halılarımız kaldı. Bir tane halılarımızı şöyle bir koyalım şuraya. Evet, şuraya bir tane mutfak için halı koyarsak.
Bir tane şuraya halı koyacağız. Bir tane buraya. Çok iyi. Masamız kaldı ve bilgisayarımız kaldı. Çünkü kayıt almak da istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuraya şöyle hızlıca bir tane şunu koyarsak. Şuraya da laptopumuzu koyarsak arkadaşlar. Aynen bakın. Çok güzel bir şekilde artık burada kayıt yapmaya başlayabiliriz. Ama kaydı neyle yapacağız? Kamerayla yapacağız. Çünkü hırsızı polise verdiğimiz anda artık işlem tamamdır. Ve kamerayı da ayarladım. Bilgisayarı da ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyimiz tamam. Şuradan dışarı çıktığımız anda. Evet bakın. Gizli sığınağımız şu anda hazır. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok artık ve muhteşem oldu. Artık sadece şuradan girdiğimiz anda içeriye gireceğiz. Ve burada yaşayacağımız sığınağımız hazır. Merdivenin tam altında ve biz buradan her şeyi görebiliyoruz ve kameraya kaydı alıyoruz bilgisayar arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımıza kaydı aldığımıza göre sadece tuzağı hazırlaması kaldı. Hızlı bir şekilde şimdi tuzağımızı hazırlayabiliriz. Bakalım bu köylülerden hangisi hırsızmış arkadaşlar. Bizim tuzağımıza yakalanacak. Çünkü gördüğünüz gibi içeri girdiğimiz anda. Evet bakın hiçbir şey belli olmuyor. Şu fırının içine kömürleri bir koyalım arkadaşlar. Aynen şöyle hızlıca kömürlerimizi buraya bir koyalım. Burada yeniden tuzak. Şimdi şuraya da elmaslarımızı koyacağız. Yukarı kata da altınlarımızı koyalım. Bakalım gerçekten almaya gelen biri olacak mı? Şuraya arkadaşlar altınlarımızı da buraya koyalım. Tamamdır. Artık bu saatten sonra bizim yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece gizli, gördüğünüz gibi en gizli olan sığınağımıza merdivenin altında arkadaşlar içeriye gireceğiz. Ve artık burada yaşayıp bekleyeceğiz. Bakalım gerçekten gece olduğunda hırsız girecek mi? Ses yapmazsanız. Olamaz. Ses mi? O arkadaşlar. Ses geldiyse o zaman gece olmuş. Beklerken uyuyakalmışım arkadaşlar. Hırsız geliyor olabilir. Aç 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 hemen kamerayı kaydı aç arkadaşlar. Kamerayı şöyle açalım. Laptopumuzu bir hemen şöyle çalıştırmaya başlayalım. Tamamdır. Evet bakalım gerçekten gece olmuş arkadaşlar. Çok bekledim gerçekten beklemekten. O, o kapının önünden biri geçti. Aha. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın hırsız gerçekten geceleri geliyormuş. Doğruyu bilmişiz arkadaşlar. İçeri aha girdi gir. Oo içeri girdi. Hepsini kayda alıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi sandıklara bakmaya başladı. İstediği kadar baksın. Hırsızın kim olduğunu anlayamadım ama. Köylülerden biri değil bu. Bizim köyden biri değil. Dışarıdan biri arkadaşlar. Baksanıza elmaslarımın hepsini nasıl da aldı, seviniyor. Evet istediği kadar sevinsin. Bizi şu anda burada olduğumuzdan hiçbir türlü haberi yok. Elmaslarımızı aldı gidiyor. <laughs> Olamaz, elmaslarını burada unuttu. Yukarı kata çıktı arkadaşlar. Bakalım bir tane arkasından. Elmasları burada unuttu. Şöyle hızlıca bir bakalım ne yapıyor.
Oradaki sandıklara da bakmaya başlamış. Şuna baksanıza. Oradaki sandıklara da bakıyor arkadaşlar. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Olamaz geliyor. Olamaz geliyor. Bir dakika bir dakika. Kapı nerede? Kapı nerede? Kapat kapat kapat. Olamaz arkadaşlar. Altınlarımız da almış. Şuna bakın. Aha. Altınların hepsini bırakıp gitti. Altınları da burada unuttu. Aha geri geliyor. Altınları hiçbirini bırakmak istemiyor. Topladı gidiyor. Olamaz. Nereye doğru gidiyor ki? Şu kamera kaydını bir kapatalım. Hepsi artık kameramızda kayıtlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurayı da şöyle kaydı kapatabiliriz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi laptopumuzu da kapatalım. Kayıtlar bizde ve artık hırsızın videosu elimizde. Nereye gitti bilmiyorum ama. Oo, köylülerin hepsi nerede? Köylüler uyuyor mu arkadaşlar? Olamaz arkadaşlar. Köy çok sessiz ve hırsızın nereye gittiğini göremedim. Ama videosu elimizde, hızlı bir şekilde hangisi olduğunu da anlayamadık ama polis bulabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kendimize en gizli bir sığınak yaptık arkadaşlar. Ve buradan hiçbir şey belli olmuyor. Ama kapısını açıp da içeri girdiğimiz anda içeriden her şey net bir şekilde belli oluyor ve gördüğünüz gibi buraya kaydımızı aldık ve artık hırsızın geldiğinden kesinlikle eminiz. Elmaslarımızı almaya gelen bir hırsız var ve hırsızla yakalamayı başardık. Ama hırsız bizim köyden değil. Kim olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Merdivenin altına muhteşem bir gizli sığınak yaptık. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.